Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, dün başlattığımız ikinci dönem hafızlık projemiz 25 Nisan'da başlayacak. Yani 5 Şevval'de başlayacak. 2 gün sonra. Bununla ilgili detaylı bilgi aslında epey yazdık. Ancak buna rağmen sorular gelmeye devam ediyor. Biz aslında deneme ezberleri vermiştik ödev olarak. Onlara bir an önce başlamak yerine ister istemez bir sürü soru geliyor. Bunu aslında hesaba katmak gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu onu bilmiyorum. Ancak şunu biliyoruz ki son 200 yıldır her şeyin özünü bırakıp kabuğuyla uğraştığımız için bu bizde bir hastalık, bir zaafa dönüşmüş ve aynı şeyler hala aslında günümüzde tekrarlanıyor. Örneğin insanların imanı elden giderken insanlar abdesti bozan, namazı bozan şeylerden bahsediyor. Namaz kılmasını öğrenmeden namazın özü nedir? Allah Teala bize namaz kılmayı emrederken namazın özüne neyi koymuş, merkezine neyi koymuş? Bunu henüz merak edenimiz yok. O yüzden de namazlarımız tüm detaylara rağmen hiçbir zaman namaza benzemiyor. Hafızlığımız da öyle. Hafızlıktaki özü yakaladığımız zaman normal bir insan, bunu bizzat uzmanından söylüyorum, Hatice Şahin hocanımın ağzıyla söylüyorum. Bu işi Türkiye'de en başarılı kılanlardan, hatta önünü açanlardan bir tanesidir. Özünü yakaladığı için normal zekadan bahsediyor. Bakın, normal zekadaki bir insan 3 ayda hafızlığını bitirebilir diyor. Düzgün Kur'an okumasını öğrendikten sonra başladığında Bismillah dediğinde 3 ayda bitirebilir. Yine geçen videomuzda da söyledik. Eşim bir ayda 17 cüzü ezberledi demiştim. Kızım 56 günde. Yani 3 ay değil, bakın 2 ay bile değil. 2 ay 60 gün yapar. 56 günde hafızlığını bitirdi Hatice Şahin Hocam'dan ikisi de. Ve diplomasını da aldı. Bunun özü nedir? İşte bunu yakalamak lazım. Hocam ben tam anlamadım, detaylı anlatır mısınız? Bana da çok bu soru geliyor. Şimdi nasıl anlatayım? Pratiğe dökmediğimiz bir şeyi, özünü söyledim. Dedim ki çok basit bir cümle kurdum. İsteyen herkes hafız olabilir. Bu kadar basit. Özü bu. Buna önce inanacağız. Buna inanmadığımız zaman sıkıntı olur. Kur'an'ın en büyük mucize oluş yönlerinden bir tanesi de dilini anlamadığımız halde, yani okumasını öğrenir öğrenmez hiçbir kelime anlamasak bile 3 ayda ezberlenebilir olması. Bu normal zeka insanlardan bahsediyoruz. Zeki olanlar çok daha kısa sürede ezberliyor. 20 gün, 20 küsür günde ezberleyen kişiyi tanıyorum ben. Yine 90 yaşında hafız olan nineleri biliyoruz. Bizzat Diyanet'ten de diplomasını, hafızlık diplomasını alan.
İşte bu soruları çoğaltmak yerine biz orada, yani biz ne kadar sorularınızı cevaplasak da bunların arkası kesilmeyecek. Şeytan başka sorular size sorduracak. O yüzden Rabbimiz ya eyyühellezine amenu la teselu an eşya'in tubtelekum tesukum. Ey insanlar, ey müminler, ey iman etmiş olanlar. Çok soru sormayın, bir sürü soru sorup durmayın. İşin özünü kaçırıyorsunuz. Ve sonunda hakikat ortaya çıktığında meseleyi anladığınızda iş işten geçmiş oluyor diyor. قَدْ سَأَلَهَا قَوْمٌ مِنْ قَبْلِكُمْ ثُمَّ أَصْبَحُوا بِهَا كَافِرِينَ. Sizden önceki topluluklar da habire soru sordular, detayı sordular. Sonunda o hakikat ortaya çıkınca onu inkar edip kafir oldular diyor. Dinimizde çok soru sormak değil. Özünü anladıktan sonra bu işe hemen yönelmek, özünü almak. Namazı bahsettik, ondan merak edebilirsiniz. Namazın özü Kur'an-ı Kerim'de sadece ve sadece huşu olarak geçer. Huşulu namaz kılmaya odaklanmazsak ki bundan neredeyse bahseden artık hoca da yok. Nereye odaklanıyoruz? Namazda secdedeyken ayağın birisi kalkarsa namaz bozulur mu? İkisi kalkarsa bozulur mu? Bozulursa ne kadar süre havada kalırsa bozulur. Hemen kalkar kalkmaz bozulur mu? Biraz beklemek gerekiyor mu? Rükû boyunca ya da secde boyunca havada kalmış olması şart mı diye uzun uzun detayları tamamı da lüzumsuz. Yani kalksa da kalkmasa da. Ayak kalktığı zaman bozulur diyen bir tane alim varsa işte biz onu gidip onu yakalıyoruz ki öyledir. Sadece İmam Merginani El-Hidaye'de bozulur demiş. Tamam, artık oradan yakalamışız. Onu şerh eden alimler bozulmaz kardeşim, olur mu öyle şey demesine rağmen İmam Merginani evet büyük bir alimdir ama bu konuda yanılmıştır demelerine rağmen biz orası hoşumuza gitmiyor. Çünkü biz namazı daha kılmadan önce nasıl bozarız onun peşindeyiz. Bilinçaltımızda bu var. O yüzden namazı bozan şeylere çok dikkat ederiz. Orucu bozan şeylere çok dikkat ederiz. Bunların bütün detaylarını öğrenmeye çalışırız. Abdest bozan şeylere. Ama ne hikmetse imanı bozan şeyler gelince umurumuzda değildir. Çünkü bizim imanımız sigortalanmıştır, garantilidir. Bozulsa bile bizi bir şekilde o cennete sokar. Böyle bir kafa yapısı var. Hafızlıkta bunu bırakalım. Bu Allah'ın kitabıdır. Tekrar söylüyorum. Özü herkes hafız olabilir. Bu kadar basit. Ne yapacağız? O zaman ilk aşama orada yayınladık. Telegram'da yayınladık. Verdiğimiz ezber kapasitemizi ölçmeye yarayan 5 tane örnek verdik. Siz 3 tanesini en azından ezberleyip süresiyle beraber bize atacaksınız. Ses kaydı ve süresiyle. Ondan sonra Bismillah diyeceğiz. Bakacağız süre şeysi 15 dakikadan altında, yani 15 dakikanın altına 3 satırı indirebiliyor muyuz? İndiremiyor muyuz? 3 dakikadan 15 dakikanın altında 3 satır ezberleyebiliyorsak demek ki çok hızlı bir şekilde ezber yapabileceğimizi, hafız olabileceğimizi gösteriyor. Bundan sonrasında Bismillah deyip sonraki aşama nedir hocam deyip 3 ezberimizi gönderimiz. Ortalama ezber kapasitesini tespit ettiğimizde hocamızın verdiği ikinci aşamaya geçiyoruz.
Peki bize gelen sorular nedir? Birinci aşamayı henüz test etmemiş, denememiş, pratiğini yapmamış, ön kısmını mukaddime okumamış. Hocam en sonunda nasıl hafız olacağız? Son sayfayı nereye vereceğiz? Bunun bana bütün detaylarını anlatır mısınız? En çok bana gelen mesajlar da bu. Hangi detayını anlatayım sana? Ne anlayacaksın? Yani test etmediğim bir şeyi. Hocam o bal dediğin bir şey varmış, çok tatlıymış. Sen önce bir parmağınla şöyle tat diyorsun ama ben yine de bütün detayını merak ediyorum. Bunun faydaları nelerdir? Efendim içinde hangi proteinler bulundurur? Ondan sonra hangi arılardan yapılır? Eşek arısından mesela bal üretebiliyor musunuz? Ben onu merak ediyorum gibi bu soruları bir tarafa bırakın. Bu sorular tamamen şeytan işi. Sizi hafız yapmamak için. Dolayısıyla herkes hafız olabilir sloganının yanına şunu da koymamız lazım o zaman. Herkes hafız olabilir. Şeytana kulak vermediği sürece, Allah'a kulak verdiği sürece, Kur'an'a kulak verdiği sürece. Kur'an ne diyor? Allah Teala ne diyor? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Bu Kur'an ezberlensin, okunsun, anlaşılsın, uygulansın diye, dili öğrenilsin, Arapçası öğrenilsin diye andolsun ki biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık diyor. Bu yetmiyor mu bize? Yetmeyenler için, yani çok kalın kalın kafalı olabilir kimileri. Onlar için Allah 4 defa tekrarlıyor bunu. Kamer suresinde sadece. 4 defa. 4 defa da yetmiyorsa zaten hiç hafızlığa bulaşma. Kenarda otur, işine gücüne bak, televizyonların dizilerine, cep telefondaki Instagram'ından tut artık diğer sosyal medya hesaplarına, onlara bakını geçir. Ölürken zaten anlayacaksın. Benim burada uzun uzun anlatmama gerek yok. Biz inanan insanlarla, mümin inanan demek, Allah Teala'nın ayetlerine inanan, alimlerine, hocalarına, peygamberlerine inanan insan demek. Onlara yol yürümek isteriz ki hızlı yol alalım. Rabbim imanını yeniden tazeleyip, estağfurullah deyip bütün aklına gelen sorular için ben bunlardan Allah'a sığınıyorum. Allah'tan bağışlanma istiyorum. Rabbime güveniyorum, inanıyorum. Ben Bismillah diyorum. O kolaylaştırmışsa bu kolaydır. Onun kolaylaştırdığı kolaydır, zorlaştırdığı da zordur diyerek Bismillah diyelim.